Merhaba, ben Ece Cansın Aslan. Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Eğitimim sırasında yalnızca teorik hukuk bilgisine odaklanmadım. Aynı zamanda insan hakları, sürdürülebilirlik ve sosyal etki odaklı projelerde yer alarak disiplinler arası bir bakış açısı geliştirdim. Akademik ve saha deneyimlerimi policy design ve impact driven innovation perspektifleriyle pekiştirdim. Benim için toplumsal değer yaratmak, sosyal inovasyon ekosistemleri oluşturmak, bireysel faydayı kolektif etkiye dönüştürmek ve farklı paydaşların katılımıyla ölçülebilir ve sürdürülebilir sonuçlar elde etmek demektir. Bu yalnızca bir sonuç üretmek değil, aynı zamanda süreci de şeffaf, kapsayıcı ve katılımcı bir şekilde yönetmeyi gerektirir. Bu noktada stakeholder engagement ve systems thinking yaklaşımının kritik olduğunu düşünüyorum. Bir hukuk öğrencisi olarak hukuku yalnızca normatif bir sistem olarak değil, aynı zamanda sosyal dönüşüm ve governance aracı olarak görüyorum. Hukukun teknoloji, girişimcilik ve insan odaklı tasarımıyla entegrasyonu sayesinde dezavantajlı gruplara yönelik erişilebilir, ölçeklenebilir ve evidence-based çözümler üretmek mümkün. Bu bağlamda data-driven policy making ve legal tech uygulamaları ayrıca sosyal girişimcilik modelleri arasında köprü kurmayı hedefliyorum. Hayalimdeki Challengemaker topluluğu, inclusive leadership değerlerini benimseyen, farklı disiplinlerden gelen bireyler arasında bilgi paylaşımını kolaylaştıran ve silo mantığını aşarak kolektif inovasyon üreten bir topluluk. Bu yapı yalnızca fikirlerin paylaşıldığı değil, aynı zamanda pilot projelerin test edildiği, impact assessment araçlarının uygulandığı ve uzun vadeli sosyal faydanın ölçüldüğü bir platform olmalı. Çünkü gerçek değişim strateji ile uygulama arasındaki boşluk kapatıldığında gerçekleşir. Eğer bu fellowship topluluğunun bir parçası olursam, özellikle kadınların, gençlerin ve dezavantajlı grupların toplumsal katılımını arttıracak politikalar, proje tasarımları ve sürdürülebilir iş modelleri geliştirmek hedefliyorum. Bu çalışmaların Social Impact Metrics üzerinden ölçülmesini, Monitoring and Evaluation süreçlerinin takip edilmesini ve uzun vadede scalable modeller haline getirilmesini önemsiyorum. Benim için bu fellowship yalnızca bireysel gelişim değil, aynı zamanda birlikte değer yaratma, etkiyi kurumsallaştırma ve sürdürülebilir bir etki ekosistemi inşa etme fırsatı. Teşekkür ederim.